Şimdi baktığımız zaman burada belli telefon numaraları Alo 155, Alo 184, Alo 175. Baktığımız zaman bunlarla ilgili yani nedir? Toplumun karşılaştığı sorunları kısa sürede nedir? İletebilmesi için verilen numaralar. Aşağıda hangisi bu çalışma amaçları arasında gösterilemez demiş. Tüketicilerin sorunlarına çözüm üretmek. Evet, zaten probleme çözüm üretmek için kuruluyor. Suç oluşturabilecek davranışları önlemek. Evet, hızlı bir şekilde nedir? Şikayet edebiliyorsun. Sağlık sistemiyle ilgili taleplerini iletebilmek. Evet, bu da var ama suçların cezalandırılmasını sağlamak. Cezalandırma işini hakim ve karar verecektir. Bundan dolayı A şıkkı olamaz. Yukarıdaki verilen hangileri öğrencilerin okuldaki sorumluluklarındandır? Beden eğitimi dersinde kuralları yerine getirmek okuldaki sorumluluğumuzdur. 2. Annesinin verdiği görevleri yapmak. Bu okulla ilgili bir şeyimiz değil. 3. Okul eşyalarını kendi eşyaları gibi özenli kullanmak, yani okullardaki eşyaları korumak. Bu da sorumluluğumuzdur, okuldaki sorumluluğumuzdur. Arkadaşları ile sorunlarını konuşarak çözmek, bu okulla bir alakası değil. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır, 1 ve 3. Benim kendime, aileme, okuluma, arkadaşlarıma ve doğaya karşı sorumluluklarım vardır. Ailen ifadesinde ne gelmelidir demiş. Sorumluluğumuz yani nedir? Çevremize karşı, öğretmenimize karşı, okulumuza karşı belli sorumluluklarımız vardır. Hangisi kişisel haklarımız arasında yer alır? Temizliğe dikkat etmek sorumluluğumuzdur. Tutumlu olmaya çalışmak sorumluluğumuzdur. Düşüncelerimizi söylemek hakkımızdır. Bundan dolayı cevap C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Belgin öğretmenin anlattığı alandaki sorumluluklarımız arasında gösterilemez? Doğal kaynaklarını kullanırken duyarlı davranmak ve doğayı korumak sorumluluklarımız arasındadır. Doğayla ilgili sorumluluklarımızdan bahsetmiş. Ağaçları korumak sorumluluğumuzdur doğayla ilgili. Çevreyi temiz tutmak doğayla ilgili sorumluluğumuzdur. Ormanda ateş yakmak. Bu nedir? Sorumluluk değildir. Bu sıkıntılı bir durumdur. Olumsuz bir durumdur. Bundan dolayı C şıkkı olamaz. Suyu tasarruflu kullanmak evet sorumluluğumuzdur. Cevabımız C şıkkıdır.
Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçta üstlenmesine denir. Buna da sorumluluk diyoruz. Yani nedir? Yaptığın işin karşılığını kendinde hissetmektir. Kendi alanında hissetmektir. Buna da sorumluluk diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi trafikte kişisel haklarımız ve sorumluluklarımız arasında yer almaz? Karşıya geçerken veya alt ve üst geçitleri kullanmayanları uyarmak. Evet, bu sorumluluğumuzdur. Hata yapanları uyarmak. Taşıt tehlikesi olmayan yerlerde oynamak. Bu da nedir? Hakkımızdır. Üst geçit ya da alt geçit yoksa yaya geçitlerini, okul geçitlerini kullanmak. Evet, haklarımızdır. Kurallara uymayan şoförlere ceza kesmek. Bunu biz yapamayız. Bu nedir? Hakim ve savcının görevidir. Bundan dolayı da nedir? Cevap D şıkkıdır. Yeni düzenlenen bir kanuna göre herkesin kamu kurum ve kuruluşlarından kanun kapsamında her türlü veriyi isteme hakkı vardır. Avukat Yelisan'ın bu ifadesinde aşağıdakilerden hangisinden bahsetmektedir? Baktığımız zaman biz nedir? Her türlü veriyi isteme hakkına sahibiz. Yani bilgi edinme hakkına sahibiz. Dilek annesine börek yaparken yardım edeceğini söylemiş fakat oyuna dalınca annesine yardım etmeyi unutmuş. Demek ki nedir? Dilek sözünde durma sorumluluğunu yerine getirmemiştir, unutmuştur. A şıkkı annesine söz verdiği için sözünde durma sorumluluğunu yerine getirmeliydi. Evet, getirmeliydi ama getirmemiş. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Öğretmenin sorusuna bu öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir demiş. Trafik kurallarına uymayan bir vatandaş gördüğümüzde ne yapmamız gerekir? Baktığımız zaman bir aracın plaka bilgisini kaydederek trafik polislerine bildirmeliyiz. Efe bunu söylemiş. Evet, doğru. Yani nedir? Hatasını trafik polisine söylemeliyiz. Kural ihlali yapan kişiyi uyarmalıyız. Kim Aslı? Evet, uyarmalıyız. Başkasına zarar vermiyorsa tepki vermemeli. Böyle bir şey olamaz. Bunu nedir? Bu yanlıştır. Berat, tartışma yaşanabileceği için müdahale etmemeli. Bu da yanlıştır. Bundan dolayı Aslı ve Efe'nin dediği doğrudur. Yani cevap şıkkımız C şıkkıdır.